yirmi dört Ocak iki bin yirmi ve yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihinde ilimizde meydana gelen iki deprem nedeniyle e, AFAD ve TOKİ işbirliğiyle yirmi dört bine yakın hak sahibimiz için konutların inşaat ve imalatları yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Bunların yüzde doksanı yirmi iki bin tanesi e, tamamlandı. Geriye kalan iki bin tanesi de kırsal kesimde, köy ve ilçe merkezlerinde olan konutların inşaatları da e, devam ediyor hızlı bir şekilde. Devletimizin gücü sayesinde yaklaşık üç yıl gibi bir sürede bu konutların tamamı tes-, tamamlanaraktan hak sahipleri, AFAD hak sahiplerine teslim edildi. Bugün de kırsal kesimde, e, konutları tamamlanan toplu alanlarda, köylerdeki toplu alanlarda yapılan konutların kura çekim, e, programındayız şu anda. Burada bugün, e, Maden Altıntarla Köyü'nden altı hak sahibi için altı konut, Çakır, Maden Çakıroğlu Köyü'nden on hak sahibi için on konut, Maden Kavak Köyü'nden on üç hak sahibi için on üç konut, Maden Polat Köyü'nden yedi hak sahibi için yedi konutun, Maden Yıldızhan Köyü'nden de on altı hak sahibi için on altı konutun, toplamda elli iki adet konutun kura çekimini biraz sonra noterimiz gerçekleştirecek. Ee, herkese hayırlı olsun. Rabbim devletimize zeval vermesin. Evet.
İlk kuramız olan e, Altıntarla Köyü'nün altı hak sahibine ve altı konutunu belirleyeceğiz.
Evet.
Müdürüm ilk hak sahibine
Evet. Altıntarla Köyü'nden hak sahibimiz beşinci sırada Sedat Yiğit.
aynı şekilde.
Sedat Yiğit'in konutu ikinci sırada B sıfır iki numaralı konut. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun müdürüm.
Onları bu tarafa alalım. Şimdi.
Evet. İkinci hak sahibimiz Nihat Temur. dört numarada Nihat Temur. Altıncı sırada toplu alan B sıfır altı. Sıra numarası üç Askeri Kara. Sıra numarası bir B sıfır bir. Birinci sırada Habib Bozo. Sıra numarası dört B sıfır dört. Sıra numarası iki Gülşen Kalaycı. Gülşen Kalaycı. Sıra numarası üç B sıfır üç. Son hak sahibimiz. Sıra numarası altı müşterekler Nazime Topal, Remzi Topal. Sıra numarası beş Altıntarla Köyü B sıfır beş. Hayırlı olsun. İkinci sırada olan Çakıroğlu Köyü'ndeki on hak sahibi ve on konutu belirleyeceğiz şimdi. İl hak, ilk hak sahibimiz yedinci sırada Mehmet Alparslan. Sıra numarası iki Çakıroğlu Köyü B sıfır iki. Sıra numarası sekiz Çakıroğlu Köyü Zülfü Ahmet Doğan.
Sıra numarası yedi B sıfır yedi. Sıra numarası bir müşterekler Zeki Doğan, Hasan Doğan. Sıra numarası beş Çakıroğlu Köyü B sıfır beş. Sıra numarası iki Çakıroğlu Köyü Zülfü Ahmet Kaya. onuncu sırada Çakıroğlu Köyü toplu alanı B on. Sıra numarası altı Çakıroğlu Köyü Ahmet Aydın. Sıra numarası dört Çakıroğlu Köyü B sıfır dört. Sıra numarası beş Çakırlıoğlu Köyü Cumali Bardakçı. Sıra numarası bir Çakıroğlu Köyü B sıfır bir. Sıra numarası dört Mehmet Doğan. Sıra numarası dokuz Çakıroğlu Köyü B sıfır dokuz. Sıra numarası dokuz Abdullah Aydın. Sıra numarası üç B sıfır üç. Sıra numarası on Ecevit Yılmaz. Sıra numarası sekiz Çakıroğlu Köyü B sıfır sekiz. Son hak sahibimiz. Sıra numarası üç Hüseyin Aydın. Sıra numarası altı B sıfır altı.
Hayırlı olsun. Şimdi üçüncü sırada olan Maden ilçesi Kavak, köyündeki on üç hak sahibi on üç konutu belirleyeceğiz.
Kavak
Evet. İlk hak sahibimiz sıra numarası on üç Kavak Köyü müşterekler. Orhan Atıcı, Ayhan Atıcı, Nurten Atıcı. Sıra numarası iki B sıfır iki. Sıra numarası bir Necmi Atıcı. Sıra numarası dokuz B sıfır dokuz. Sıra numarası on Hayri Özer. Sıra numarası sekiz B sıfır sekiz. Sıra numarası beş Fethi Gül. Sıra numarası bir B sıfır bir. Sıra numarası iki Zülfiye Atıcı. Sıra numarası altı B sıfır altı. Sıra numarası dört Hüseyin Bahçeci. Sıra numarası on üç B sıfır, B on üç. Sıra numarası on üç B on üç.
Sıra numarası üç Yavuz Tutal. Sıra numarası üç B sıfır üç. Sıra numarası sekiz Nizami Kaçar. Sıra numarası on bir B on bir. Sıra numarası on iki Fatma Tutal. Sıra numarası beş B sıfır beş. Sıra numarası on bir Fethi Ahmet Yılmaz. Sıra numarası on B on. Sıra numarası dokuz Mehmet Mustafa Kaçar. Sıra numarası on iki B on iki. Sıra numarası yedi Nurşen Meşe.
İsmi çekecek. Önce ismi çekeceğim ya. Ha.
Sıra numarası yedi Kavaklı Köyü, Kavak Köyü B sıfır yedi.
Son kurum.
Son hak sahibimizi belirliyoruz. Sıra numarası altı Muhammed Çevik. Dördüncü sırada B sıfır dört.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Şimdiki sıradaki Maden ilçesi Polat Köyü'ndeki yedi hak sahibi ve yedi konutumuzu belirleyeceğiz. Gördün mü? Heyecanlandım.
İlk hak sahibimizi belirliyoruz. Sıra numarası üç Polat Köyü Cemil Ergünöz. Sıra numarası yedi Polat Köyü B sıfır yedi. Sıra numarası yedi Polat Köyü Fethi Ahmet Günay. Sıra numarası dört Polat Köyü B sıfır dört. Sıra numarası altı Polat Köyü İshak Ergünöz. Sıra numarası altı Polat Köyü B sıfır altı. Sıra numarası beş Polat Köyü Fethiye Çelik. Sıra numarası beş Polat Köyü B sıfır beş. Sıra numarası dört Polat Köyü İbrahim Halil Ergünöz. Sıra numarası bir Toplu alan B sıfır bir. Sıra numarası iki Polat Köyü Serdar Ergünöz. Sıra numarası üç Polat Köyü B sıfır üç. Son hak sahibimiz. Sıra numarası bir Polat Köyü Besi Ergünöz. Sıra numarası iki Polat Köyü B sıfır iki. Hayırlı olsun diliyoruz. Şimdi sırada olan Maden ilçesi Yıldızhan Köyü'ndeki on altı hak sahibinin on altı konutunu belirleyeceğiz.
İlk hak sahibini belirliyoruz. Sıra numarası on, Yıldızhan Köyü Cemil Avcı. Cemil Avcı. Sıra numarası altı, Yıldızhan Köyü B sıfır altı. Sıra numarası bir, Yıldızhan Köyü Nazmiye Avcı. Sıra numarası beş, Yıldızhan Köyü B sıfır beş. Sıra numarası altı, Yıldızhan Köyü Hayri Geveancı. Hayri Geveancı. Sıra numarası on beş, Yıldızhan Köyü B on beş. Sıra numarası on bir, Yıldızhan Köyü Remzi Avcı. Sıra numarası sekiz, Yıldızhan Köyü B sıfır sekiz. Sıra numarası iki, Yıldızhan Köyü Hediye Avcı. Sıra numarası on altı, Yıldızhan Köyü B on altı. Sıra numarası on üç, Yıldızhan Köyü İffet Yerlikaya. Sıra numarası yedi, Yıldızhan Köyü B sıfır yedi.
Malumlarda sular havada uçuyor.
Sıra numarası beş, Yıldızhan Köyü Ramazan Avcı. Sıra numarası on iki, Yıldızhan Köyü B on iki.
Ve yine bir müşteriye denk geldik. Sıra numarası on altı Yıldızhan Köyü Nusret Avcı, Sami Avcı. Buyurun. Buyurun hanım. Sıra numarası on üç Yıldızhan Köyü B on üç. Sıra numarası sekiz Yıldızhan Köyü Refik Avcı. Sıra numarası dört Yıldızhan Köyü B sıfır dört. Sıra numarası on iki Yıldızhan Köyü Murat Gevenci. Murat Gevenci. Sıra numarası dokuz Yıldızhan Köyü B sıfır dokuz. Sıra numarası üç Yıldızhan Köyü Remziye Gevancı. Sıra numarası on Yıldızhan Köyü B on. Sıra numarası dokuz Yıldızhan Köyü Mehmet Gevancı. Sıra numarası on dört Yıldızhan Köyü B on dört. Sıra numarası dört Yıldızhan Köyü Hatice Gevancı. Sıra numarası üç Yıldızhan Köyü B sıfır üç. Sıra numarası on dört Yıldızhan Köyü Yasin Yerlikaya. Sıra numarası on bir Yıldızhan Köyü B on bir. Sıra numarası on beş Yıldızhan Köyü Yaşar Avcı. Sıra numarası bir Yıldızhan Köyü B sıfır bir. Son hak sahibimizi belirliyoruz. Sıra numarası yedi Yıldızhan Köyü Zübeyde Kazanırlıoğlu. Zübeyde Kazanırlıoğlu.
Sıra numarası iki Yıldızhan Köyü B sıfır iki. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün depremzedelere de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.